Herkese selam arkadaşlar. Ben Birce ile ben Toca Life Jessie, pardon. <laughs> Ana kanalımdan alışmışım gerçekten. Bugün sizlerle birlikte 24 saat, daha doğrusu gece gizlice bankada kalacağız. Yani şimdi insanlar var diye biraz sessiz söyledim. Çünkü bilmelerini istemiyorum. Şimdi bir de kalmak isterler falan. Şimdi Limon yanımda bu arada. Şimdi diyeceksiniz ki niye hiç da oğlum <laughs> dışarıdakilerin bana komplosu var. Video çekmeye başladığım gibi konuşuyorlar. Yani ama sinirlenemiyorum. Çünkü sinirlenince tabak falan kırıyorum. Ay çok kötü şeyler oluyor. <laughs> Neyse işte bugün yanımda Limon var. Biraz suskun kendisi. Selam. Şimdi arkadaşlar bir de diyeceksiniz ki sürekli yanında Limon var. Niye? Ben Anna'yla mı geleyim? 3 yaşında çocuğumla mı geleyim burada kalayım? He? 3 yaşında çocuğumla mı kalayım? 30 yaşında kocamla mı kalayım? Yani bana söyleyin lütfen. Saçma salak şeyler sormayın. Yani sormuyorsunuz hiç. Ama sorarsanız sormayın işte. <laughs> Nasıl bir mantıksızlıktır bu bir ya. Üf, yürü içeri hadi. Ne? Jess hadi içeri ya. Tamam arkadaşlar, ismine çok alıştık. Merhabalar efendim, ne için gelmiştiniz? Ben yukarı gideceğim. Yemek katına. Yemek yemeye. Yo, biz burada kalacağız gece. Sus lan sus. Üf, belli ediyorsun. Ha doğru, tamam doğru dur. Tamam sustum. Limonla mı konuştunuz yoksa bana mı öyle geldi? Yok o evet ya, ben limon çok severim biliyor musunuz? Heart. Ay! Ne yapıyorsun Jessie? Niye kulağımı ısırdın? Senin kulağın yok ki. Yürü hadi ya. Üf. Ay otistik herhalde. Üf, senin yüzünden beni otistik sandılar. Ben mi dedim ya kulağımı ısır diye? Tamamdır, bu da halloldu. Ne saçmalıyor lan bu? Oğlum burası neresi? Lan oha. Yukarı bak Limon. Orayı açarsak oraya girebiliriz. Oğlum ben onu söylemedim. Kasaya geldik, onu gösterdim. Yukarı girelim bak. Yukarı nasıl tırmanacağız? Bağırma lan bağırma Jessie. Şuradan şunlara tırman. Doğru, mantıklı. <laughs> Limonun beyni. Hop turp valla. <laughs> Şuradan çıkıyorum. Evet. Limon ulaştık. Tamam itsene kapıyı. İtemiyorum, çok ağır. Öf, bağırıp durma Jessie. Tamam ben buraya yattım, bekliyoruz burada. Tamam kapat. Evet arkadaşlar şimdi böyle bir yere girdik. Banka kapanıyor. Lütfen herkes dışarı alalım. Evet artık gidebilirim.
Öf arkadaşlar, çok sıcak burası. Ben çok terledim ya. Oh, piş. Limon da uyudu zaten. Herkes çıkmış mıdır Limon? Çıkmıştır ya, in artık. Ay o kadar. <laughs> Düştüm. Bacağım kırıldı. Öf oğlum, her yere vuruyorsun her yerine. Farkındayım Limon. Çok sakar olduğumun farkındayım. Lan boyama yapalım. Şimdi bir saniye şöyle bir kontrol. Evet. Işıklar, panjurlar, her şey kapandı arkadaşlar. Banka bizimdir. <laughs> Bundan sonra burası Toca Life Jessie'nin bankası. Ya ben de varım. Tamam. Limoş'un <laughs> bankası olsun. <laughs> Nasıl? <laughs> Bu sefer de Jessie yok. Bir şey olmaz hadi be. İşte bir şey bir şey bankası. Boş verin. Oo, bakın her yerde. <gasps> Aa, panjurlar kapanmış. ATM'den para çekelim. Akıllı mısın Jessie'cim? Ha, çok mu akıllısın yani? Öf Limon ya. Sus. Yani akıllıyım tabii ki. Bakın yere para düşürmüşler. Koyalım. Bu arada biz buradaki herhangi bir şey ellemeyeceğiz. Bakın saatler 1 ve 2 gösteriyor. Evet. Şimdi böyle. Biz şimdi ne yapalım Limoş? Limoş deme bana, çok çirkin. Evet, bu arada limonun ağzı ve burnu çıktı. Biraz da büyüdü. <laughs> Çok iyi besliyorlar beni. Evet. Şimdi bizler o zaman yemek katına gidelim mi? Olur. Ama yemek katına niye gideceğiz? Sonra üst kata çıkarız. Daha eğlenceli olur. Tamam, yemek katına gidelim. Hem ben acıktım. Oğlum sen hep açsın zaten. Yani şu küçücük tipiyle arkadaşlar kolum kadar ama benden daha fazla yemek yiyor. Ne alaka lan? Sus be limon. <laughs> Yalan atma. Limon. <laughs> Tamam o zaman yemek katına görüşürüz. Jessie'cim, akıllı Jessie'cim. Sence elektrikler açık değil. Nasıl yukarı çıkabiliriz? Doğru. Şimdi nereden açılıyor? Şurada bak şarteller var. Ha. Elektrik yazıyor. Elektrik. Dur, buradan olması lazım. Kaldırıyorum, hazır mıyız? Aa, yandı. <laughs> Ay çok ışık yandı kız. Erkeğim lan ben. <laughs> Limonum lan ben. Tamam limon, hadi. Yukarı çıkalım. Artık çıkabiliriz. Şimdi evet geldik. Of çok acıktım Jess. Lütfen artık bir yemek yap, bir şeyler de yiyelim. Limon. Ben <laughs> yemek yapmayı bilmiyorum. Oğlum ne demek yemek yapmayı bilmiyorsun? Yani ne bileyim, hep hizmetli yapıyor. Ben hiç yapmadım yemek filan. Makarna da mı yapamazsın? Ya yaparım da biraz yapışabilir. Bir de ben yapışmış makarna yemiyorum.
Sen önce bir elinin körünü ye. Daha doğrusu dikimin <laughs> kökünü ye. Tamam mı? Zıkkımın kökünü yiyorsun. Limon bir konuşmayı öğren ne olur ya. <laughs> Lütfen bir konuşmayı öğren. Tamam işte bir zıkkımın kökünü ye sen önce. Sonra da bana zıkkımın kökünü yap. Zaten sana tek verebileceğim şey zıkkımın... Oha, mutfak bize kaldı lan. Limoş dur. Lan niye yere atıyorsun beni? <laughs> Bir saniye. <laughs> Limon, senin gerçek bir limon <laughs> olduğun olmadığını unuttum. <laughs> Seni yiyeceğim. Ha, hoşla. Seni yiyemiyorum ama. Tamam sen işte burada dur. Biliyor musun ben senden daha iyi yemek yapabilirim. Şimdi şuradan marulu al. Oğlum limon yürümeye başladı arkadaşlar, yardım edin. Şimdi burada kocaman bir buzluk var. Gelin siz de görün. Gariban gariban bakmayın oradan. Bakın buzluk var burada kocaman bir. Günaydın, geç uyandım. <sighs> Sabır. Evet. Şimdi limon. Ben ne yapmayı biliyorum biliyor musun? Allah'ıma şükür bir yemek ismi söyleyecek. Ben salata yapmayı biliyorum. Ya da reçelli ekmek sürebilirim. <sighs> Sabır. Jessie'cim, limonu veya yani limon, reçelli ekmeği ya da salatayı ben de yapabilirim biliyorsun değil mi? Olsun. Hem seninki limonlu olur. Hem senin de üstüne sıkarız. Limon yokmuş burada baksana. Uf, her halükarda beni yemeyi düşünüyor. Seninle uğraşmak hoşuma gidiyor limon. <laughs> Limon olmasaydım bana ne? Ne mantık Allah'ım. Tam limon geç orada dur işte. Şimdi ben size yemek yapmayı bilmediğim için... Aha oha milkshake buldum. Ben aldım limon, iç sen şunu. Oğlum ben bunu nasıl içeceğim lan, bu benden büyük. İç işte, ne bileyim. Yürüyebiliyorsun, konuşabiliyorsun. Limon şeklindesin. Kırmızı bir burnun var. Yani milkshake mi içemeyeceksin gerçekten? <laughs> Güzelmiş. <laughs> Senin o nasıl bir içişti limon ya? Bakayım. Nyam, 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 nyam. Yok da güzel değilmiş bence. <laughs> Sen ağzının tadını bilmiyorsun, gayet güzel. Lan dur oturtayım seni, öyle iç. Limon VIP müşteri oldu arkadaşlar. Oturamadığı için masada içiyor <laughs> arkadaşım. Oturunca boyum ermiyor. Evet şimdi yalnız ben yemek yapmayı bilmediğim için şimdi ne yapacağız? Aa, kraker var, kraker yiyelim. Tamam. Milkshake bitti. Bitmemiş lan, daha var onunla. Tek bir sorunumuz var. Bu pasta kremasıymış.
<sighs> Ben cips sanmıştım üstünde cips olduğu için. Allah'ım. Pasta dediğim makarna kreması bu arada. Pasta kreması yanlışlıkla dedim. Allah'ım sabır ver ya Rabbim. Jess biz şimdi krema mı yiyeceğiz? Yersin sen limon, ne yapabilirim? Öf. Neyse hadi bu kattan gidelim ya. Ne güzel eğleniyorduk. Lan ben ne biliyorum Jess, biliyor musun? Ne biliyorsun? Senin bilmediğin şey yok zaten. Senin matematiğin bile benden iyi ya. Yan tarafta bir şey var. Böyle helikopter var. Ne? Helikopter mi? Saçmalama. Oğlum nasıl gideceğiz lan biz buraya? Aa, bir şey gidiyor bu. Lan niye gitti o? Bilmiyorum. Dur şimdi seni atayım mı ben öbür tarafa? Saçmalama. Sence 72. kattan düşersem ne olurum? Doğru Limoş. <laughs> Limoş da çok iyi oldu ha. Of. <sighs> Limoş mu? <laughs> Ne yapabilirim? Limon limon olmasaydın. Limon limon olmasaydı çok iyi bir cevap. Neyse şimdi nasıl geçeceğiz biz karşıya? Oğlum düğme var orada. Beni fırlatacaksın karşıya, ben basacağım. Ben 5 dakika önce söyledim bunu. Senin söylediğin mantıklı değildi. Oğlum aynı şeyi söyledim. Bir şey olmaz oğlum. <laughs> Söyle hadi. Vay! Aa, düşüyorum. İyiyim iyiyim, yaşıyorum. Üf, limon. Bastım, gel. Geldim. Ah siz insanoğlu hiçbir şey yapamazsın zaten. Şimdi geç bakayım, sür şunu. Oğlum ben helikopter sürmeyi bilmem ki. Üf, onu da mı bilmiyorsun? Tamam ben sürerim. Şu kaskı bana tak. Tamam. Efendim? Lan kask oldu limon. Oğlum çek şunu lan üstümden. Öf, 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 nefessiz kaldım. Ha limon ya. Öf, Allah seni ne yapmasın. Diyorum ne oldu bende? Neyse. Hadi madem sür de nasıl süreceksin sen? Ben sürerim. Hiç merak etme. Süremezmişim. <laughs> Bence bu arada bunu ellemeyelim. <laughs> Öf ne olacak be? Süreriz. Hadi sen geç, sen de sürersin. Hayır limon, ben sürmek istemiyorum. Hadi alt kata iniyoruz. Ya hayır, helikopter süreceğiz. Bana bak limon. Birazdan seni hiç üşenmem. Çıkarım o helikopterin tepesine, tepesinden atarım. Öf ne saçmalıyorsun Jess ya. İstediğimi saçmalarım Allah Allah. Neyse geldik işte bu kat. Aa ben bu katı biliyorum. Öf ne çığlık atıyorum, biliyorsan biliyorsun. Ayrıca benim tuvaletim. Limon. <laughs> Sen limonsun. Kendine gel. <laughs> Tuvaletin gelmemeli senin. Limonsun sen. Limon. L-I-M-N-O. Limon bile diyemedin ha. L-I-M-O-N.
Heh, öyle. <laughs> Sorun benim limon diyememem mi? Yani limonu heceleyememem mi? Yoksa limonun tuvaletinin gelmesi mi? Üf, gayet normal bir şey bir kere. Benim limon amcamın dayısının... Öf limon, hiç oralara girme. Yani sana bir isim bulmamız lazım. Gerçekten yani limon dışında bir ismin de hala olması lazım yani. Limon Ege olmuyor çünkü. Limon Ege'nin nesi var? Daha komik bir şey ya. Limon Abdurrezzattin diye <laughs> mesela. Limon Abdurrezzattin. Ben de sana o zaman Jesse Abdurrezzattin diyeyim. Ne var ya, gayet güzel isim buldum. Ayrıca Jesse'ye uymuyor. Limon'a daha çok uyuyor. Öf, boş yapma hadi ya, yürü gidelim. Şimdi ben hep patron olmak istemişimdir. İstememişimdir. Limon git bakayım sen. Hav hav. Ay köpek var, Limon gel. Sonunda öğrenebildin köpeklerin beni yemek istediğini. <laughs> Ne istiyorsunuz benden köpekler? Hav hav. Hoş. Uyu. Uyu köpüş. Uyu uyu. Evet şimdi ne yapalım? Aa, gemi var içinde. Gemiyi çıkartalım. Jesse çocuk musun? Velet misin lan? Sus Limon. İçindeki bir gemi çıkmıyor. Evet. Şimdi o tantuni var. Sever misin? O yerim. Tam ye. Yemedin limon. Öf, yiyordum ne güzel. Çöpe çok yakın tutma ayrıca beni. Düşerim sonra. <laughs> Çöpe atacağım. Seni çöpe atacağım. <laughs> Lan. Jess sen salak mısın? Evet. Limon. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musun? Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi. Limon otur şuraya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Beni deneklerimde kullanıyor arkadaşlar. Kurtarın beni. Dur Limon düşme düşme. Dur, pıçırın çıkacak şimdi. What? Limon senin götünü bu olarak tanımladı. Lan benim götüm kare mi? Galiba baksana. <laughs> Üstüne limonun götü yastak tam olacak. Ya üf. Bu ne be Jesse? Sen otur bakayım. Hayır. <laughs> Tamam. Hadi basıyorum. Bastım. <laughs> Oğlum o nasıl bir gülmekti lan? <laughs> Evet. Şimdi böyle bir şey arkadaşlar. Bunu boş verin. Bunu da boş versinler o zaman. Ama ben hala anlamadım. Limonun götü neden kare? Neyse. <laughs> Şurada fırın var. Aa, ananas falan var. Yiyelim mi? Hayır ya. Arkadaşlarını yiyip durma. Ne alaka? Kahve dur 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 kahve ama bardak yok. Of heh, bardak. Çık limon. Ya hemen beni satıyor bu. Ama kahve severim yani. Ya, ne yapabilirim? Gel sen iş arkadaşım ol. Gel. <laughs> Evet. Limonla çalışıyoruz. Çok iyi. Bana da kahve koysaydın bari. Oğlum sen de bir milkshake içiyorsun, bir kahve içiyorsun. Her şeyi yiyorsun, içiyorsun. Yani yazık, midem bozulacak ha. Cık, bozulmaz. Limon. <laughs> Oğlum nasıl limonsun sen? Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi böyle kahve... Çok güzel ama çok sıcak. Şimdi Limon sen burada çalış, biz biraz gidiyoruz. Oo, resim çizebiliyoruz lan buraya. Ben de vereceğim. Öf, limon. Limon ama çok sesin var senin de ya. Bu kadar sesli bağırma yani, yakalatacaksın bizi. Ama arkadaşlar banka o kadar korumalıymış ki yani. Resmen burada yapmadığımız şey kalmadı ama kimse daha bakmadı bile yani. Evet. Evet Limon otur oraya. Köpek miyim ben, bana şey veriyorsun? Sen de bana otur şuraya diyorsun. Üf, Allah'ım yarabbim. Ben de çizeceğim ayrıca. Öf gel buraya tamam. Çiz. Ne çizeceğim? Kolum mu var? Bacağım mı var? Ben de dalga geçiyor. Üf. Limon sus ya. Şimdi bak ben müthiş bir şey çizeceğim. Böyle manzara. Bunlar bulut, tamam mı? Tamam. Sonra güneş de çizelim. Ve bu da güneş, tamam mı? Güneş niye gülüyor? <laughs> Bilmiyorum. Bu yanlışlıkla oldu. Şöyle güneşin ışınları bunlar da, tamam mı? Çok küçük oldular. Evet farkındayım. Şöyle bu da insan. O ne lan? İnsan. Şey ben çok güzel çizim yaparım da. Belli. Şöyle bu da çimen. Dur çizemedim çimeni. Evet bu da çimen. İnsanın gözü bu, ağzı da bu. İkinci gözü de burada. Şöyle saçları da bunlar. Beni de çizsene. Tamam. Çizeceğim. Dur istemedim. Şimdi limonu çiziyoruz. Limon Abdurrezzak'ını çiziyoruz. Sabır. Şimdi limon sen sarısın. Böyle. Sonra senin kırmızı bir burnun var. Böyle. Şöyle kenarda gülüyorsun. Sonra bonus kafan var. Böyle kıvır kıvır. <laughs> Ya ama ben daha güzel bir şey çizer diye beklemiştim. Saçın da kırmızı oldu. Yapacak bir şeyim yok. Böyle sana dur bacakla çizeyim. Limon hayalleri. <laughs> Aslında limon. Ya ben de nasıl dalga geçti gördünüz mü?
Kamera birazdan gördük diye çığlık. Aa, Limon beni buraya bindir. Salak mısın oğlum, oraya nasıl bineceğim? Salam. Manyam, deliyim. <laughs> Şizofreniz biz. Biraz fazla hem de. <laughs> Neyse şimdi. Bindim. Harbi deli. Evet, ben sana demiştim. Evet. Yalnız benim çok uykum geldi. Tek sorun o. Ben sabahlamayı sevdiğim için sorun yok. Oğlum ben sabahlamadım hiç daha önce. <laughs> Bilmiyorum yani. Şimdi nerede uyuyacağız? Ben hiçbir şey getirmedim uyumaya dair. Ben açım ya. Boşan da semerini ye lan. Oha. Daha ne yemeyi düşünüyorsun? Sen limonsun. Ama ne yani? Limonlar da acıkabilir. Zaten tuvalete de <laughs> girmedim. Limon saçmalama. Gir, ne yapıyorsan yap, tuvalete oturtacağım şimdi seni, düşeceksin. Ay sakın. Tamam neyse uyuyalım hadi. Lan çöp kovasını hareket ettirebiliyorum. Aferin sana. Seni çöpe <laughs> atacağım. Allah'ım iyi misin sen? İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Şimdi Limon. Köpekçik. Şimdi sen hoş toşla bir bakayım. Hoş toşla. Sen git kenarda uyu. Limon şimdi ben sana yatak buldum. Yat var. Şunun içinde. Hadi iyi geceler. Abim sifon çekti. <laughs> Bana da iyi geceler. İyi geceler arkadaşlar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İkinci kanalım Bir Elekçilere de abone olursanız sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs> Bye bye arkadaşlar. Bye bye diyor Limon. Öptüm. Hadi zıbaralım Limon. Çok uykum geldi. <laughs> Uyumuş. <laughs> Telefonu da buldum. İyi oldu bari.